Bugün hiç kuş gördünüz mü? Sabahın karanlığında, işlerinize, okullarınıza gitmek için yola çıktığınızda, otobüs camında ya da vapurda, belki üstünüzden bir kuş geçmiş olabilir mi? Yaşadığımız çağın kaçınılmaz gerçekliğinden olsa gerek, büyük şehirlerde yaşıyor milyarlarca insan. Ve bu büyük şehirlerde labirentin içindeki ufak bir fare gibi oradan oraya koşturuyoruz. Hem de her gün. Çoğu zaman yalnızlığımızla baş başa kalıyoruz. Bizi meşgul etmekle görevli akıllı telefonlarımıza, kulaklıklarımıza bağlanıyoruz. Bulunduğumuz fiziki şartlar ne olursa olsun kendi sanal gerçekliğimizi yaratıp geri kalan her şeyi dışlıyoruz. Durum böyle olunca çevremizde olan biteni ne kadar algılayabiliyoruz ki? Ya da olan biten şeyler algılanmaya değer olduklarını anlatmak için daha neler yapması gerekiyor? Çevremiz düşüncemizi yönlendiren yüzlerce dikkat dağıtıcıyı barındırıyor. Ajan diyorum ben onlara. Öyle ki gün içerisinde gözlerimizin önünde bizi yönlendirmeye çalışmayan tek bir sahne, tek bir an bile görmek mümkün olmuyor. Kulaklarımız sessizlik denilen anı yaşamaya hiç fırsat bulamıyor. Kafamızı çevirdiğimiz her yerde karşımıza çıkan reklam tabelaları, beynimizin içinde yakalanan korna sesleri, gökyüzümüzü tarayan uçaklar, helikopterler ve daha yüzlercesi her an hazır kıta bizleri yönlendirmeye bekliyor. Peki bunca ajan içinde yüzümüze ufak bir gülümseme kondurabilecek, kulaklarımızı bayram ettirecek, zihnimizi rahatlatacak güzel şeyleri bulmak hiç mi mümkün değil? Bence mümkün. Yeşilçam filmlerindeki zengin çocuğun fakir kızı fark etmemesi kadar ironik bir durum olsa da filmin sonunda kavuşmak kadar mümkün.
Sen zengin, asil, maruf Sonderoğlu ailesinin biricik evladısın. Bize ne ediği belirsiz bir gelin mi getireceksin?
Öyle bir kız değil. Babası memuriyetten emekli.
Aslına bakarsanız hepimiz her an karşılaşıyoruz bu güzel şeylerle. Ama dikkatimizi dağıtmakla görevli şeyler öylesine başarılılar ki kafamızı kaldırdığımızda gördüğümüz gökyüzünün sadece uçaklar için var olduğunu zannediyoruz. Sanki peşi sıra uçan binlerce leylek yokmuş gibi. Parklarda, bahçelerdeki ağaçların, çalıların bizlere gölge olsun diye var olduğunu inandırılıyoruz. Sanki dallarında bir ispinoz yuvası yokmuş gibi. Oysa bir an sıyrılsak çevremizi sarmış bu ajanlardan, yanı başımızda uçuşan, ötüşen güzellikleri fark etmeye başlayacağız. Güzellikler yanı başımızda yani. Tabii fark edebildiğimiz sürece. Aynı insan işlerinde de olduğu gibi ama başka bir konu. Benim bahsettiğim şey biraz daha farklı, biraz daha tatlı. Doğadan, çevremizden, ağaçlardan, böceklerden, kedilerden, köpeklerden, en çok da kuşlardan bahsediyorum sizlere. Kafamız çevremiz her bir anda gördüğümüz, daha fazlasını görebileceğimiz kuşlardan. Trafikte ceviz kırmaya çalışan kargadan, vapurda simit attığımız martıdan, balkonumuza yuva yapmış kumrudan bahsediyorum. Her an yanı başımızda olsalar da kendini bir türlü bizlere fark ettirmeyi başaramayan kuşlardan bahsediyorum.
Aslına bakarsanız birkaç yıl öncesine kadar ben çok farkında değildim çevremde olup bitenin. O günlerde de aynı yerlere, aynı gözlerle bakmış olsam da bahçemdeki çerçiler benim için yoktu. Baştan karaların her gün geçtiğim okul yolunda ötüştüklerinden bir haberdim. Öyle ki penceremin dışındaki o küçük ağaçta 4 tane baykuşun yaşadığını hayal bile edemezdim. Peki herkes gibi temel kuş bilgisi, martı, karga, güvercinden ibaret olan ben nasıl oldu da çevremdeki kuşları fark etmeye başladım? Çakralarım mı açıldı? Nirvana'yı mı erdim? Hayır, merak ettim. Her birimizin içine sahip olduğu o engellenemez, karşı konulamaz sese yenik düştüm. Kargalar bokunu yemeden uyandığım o sabahlarda bu kargalar hakikaten bokunu yiyor mu diye sordum kendime. Senin leylekler getirdi dediklerinde ya bu leylek nasıl kerametli bir şeymiş de beni taşıyabiliyor diye merak ettim. Merak ettikçe de fark etmeye başladım. Bitmek bilmez o trafiğin içinde eşine sesini duymaya çalışan serçeleri duydum önce. Vapuru takip eden martıların birbirlerine benzemediklerini gördüm. Balkonuma yuva yapan güvercinlerin birbirlerini nasıl temizlediklerini, saksanların güneşte yansıyan rengarenk tüylerini, şehrin göbeğinde bağırışıp baharın üzerine ebabilleri fark ettim. Gün be gün geliştim, değiştim. İşte buradayım. Kuşları fark etmeden geçen her bir günümün acısına kuştan hikayeler anlatmak istiyorum sizlere. Hayatımızın her köşesine yayılmış, şarkıların, türkülerin vazgeçilmesi, mutluluğun, umudun, gücün sembolü. Gözlerimizin, kulaklarımızın neşesi, hepimizin çok sevdiği ama hakkında çok az şey bildiği kuşların hikayesi. İyilik ve güzellik hep yanı başımızda. Yeter ki görmek isteyelim. Hoş geldiniz.